Üstüne şiler ha.
Şey patlayacak. Dur Açayım.
Buz mu? Üstüne.
Bekle bekle.
Buzsa bir şey olmaz.
Bekle bekle.
Üstüne bir mahveder ha. Buzsa bir şey olmaz. Ne hiçbir şey
Tamam aç.
Olmayacak. Buzla bir şey olmaz.
Havası kaçtı iyi olmaz ki.
Ha, ne buzla bir şey olmaz.
Bunda bir şey olmaz. Şişe demek ki çok şey oldu ya. Suda oldu da.
Bu şey.
Beceremedik. Ne oldu?
Biraz sallasaydın.
O zaman
Hadi ben. Şunu çatalını da. Maviden hapları da. Ya poşta
Hani beni çekiyor.
Pardon unuttuk. Özür.
Ben çekiyorum yeter.
Sen portreye girmesen olmaz.
Erkan sen de bak.
Adem abi sen şöyle
Kim? Sen de bak.
Adem abi sen şöyle de bir festiva koyayım bu şekilde.
Köfteciler kralı.
Senin işler nasıl aç?
Buna da benim zararım oluyor.
Ramazan yukarıyı çek aşağı çekme. <laughs> Yukarıyı çek aşağı çekme diyor.
Adem çekiyor.
Hanım sen de çık canım. Sen niye çıkmıyorsun? Ya yarın şey yayınlayacağım internette. Hı. Çektim çektim. Alo. Hı.
Hadi bak. Arabanın yanına otur.
Türkiye'de tamam da.
1500 TL'lik. Aşağı yukarı 1500-2000
He, Tamam da.
Ben yalnız seninki öyle çok yani seninki gibi değil.
Sizin bunu alıp veremediğiniz diye. Bağırmıyorsanız konuşmayın.
Ya diyor ki ben sizden daha iyi konuşuyorum diyor da ondan biz şey diyor yoksa bize ne?
Hayır,
Kendini bizden kıyaslıyor.
Wenn ich will, kann ich perfekt
Nasıl
Gitmiyor.
Vallahi 650-700'de benim. Vallahi
700.
Araba
Şimdi değiştir Fransızcaya
Bizim Türkiye'de 9 9 10 litre. Ya araba çekmiyor ki. Araba boğuluyor. Yakamıyor mazot. Ne kadar kalitesizse mazot yakamıyor.